Bugün sizlerle Fethi Bey Parkı'nda bu kaydıraktan aşağıya kaymaya geldik. Hadi hemen yukarı çıkalım. Burada bayağı basamak varmış. Bir de gece zor olduğu için arkadaşlar biraz zor görüyoruz basamakları. Var ya, kaydırak çıkıyoruz da bir apartmana mı çıkıyorum, kaydırak mı belli değil yani arkadaşlar.
Başlat.
Evet arkadaşlar, şimdi en üste çıktığımıza göre burada iki seçenek var. Bir bu kaydırak, iki köprünün sonu kaydırak. Şimdi hangisini kayalım diyeceksiniz. Ben ilk önce şu köprünün sonundaki kaydırak gideceğim. Sonra bundan kayacağım doğrusu. Hadi işte gelin köprüye doğru gidelim. Bu köprü bir şey, çünkü köprü sallanıyor. Bir de buradan aşağıya bakarsak bayağı yüksek olduğumuzu görürüz. Hadi işte. Şu an var ya bir apartman boyunda kadar yüksek değil ya bu. Ya şuradan çıkabilsek. İşte geldik. Şimdi ben kayacağız. Ondan sonra da
Başla.
Hadi. Evet. Şu an başladık. Yani bu kayda ne olacak bilmiyoruz. Bir apartmandan kayıyoruz şu an gördüğünüz gibi.
Şortum yapışıyor.
Ee, ben birazdan geliyorum. Geliyorum.
Şortum yapışıyor.
Ya bu.
Bir daha bir daha yapalım.
Evet. Videomuz bu kadardı.
Ayşe gel.
Kendinize bakın, hoşça kalın. Yorumlara da nasıl videosunuzu yazın. Ben onlara göre çekeceğim. Görüşürüz, bay bay.